Almanya Federal İstatistik Ofisi Destatis, Mayıs ayına ait tüketici ürünleri fiyat artışlarına ilişkin öncü verileri yayımladı. Buna göre, Almanya'da Nisan'da yüzde iki virgül iki olan yıllık enflasyon oranı, Mayıs'ta yüzde iki virgül dörde yükseldi. Bu artış, Avrupa Merkez Bankası'nın gelecek hafta yapacağı toplantı öncesinde Avrupa'nın en büyük ekonomisinde enflasyonun yeniden yükseldiğine işaret ediyor. Piyasalar da enflasyonun Mayıs'ta yüzde iki virgül dört seviyesine çıkmasını bekliyordu. Aylık bazda enflasyon oranı ise yüzde sıfır virgül bir artış gösterdi. Avrupa Birliği Uyumlu Tüketici Fiyat Endeksi, Mayıs ayında bir önceki aya göre yüzde sıfır virgül iki ve yıllık bazda yüzde iki virgül sekiz arttı. Nisan'da A B uyumlu TÜFE yıllık yüzde iki virgül dört olarak kaydedilmişti. Gıda ve enerji hariç tutularak hesaplanan çekirdek enflasyon ise Nisan ayındaki yüzde üç seviyesini Mayıs'ta da korudu. Geçen yıl enflasyonda en büyük etken olan gıda ürünleri fiyatları, Mayıs ayında bir önceki yılın aynı dönemine göre yüzde sıfır virgül altı artış kaydederken, enerji ürünlerinin fiyatları yüzde bir virgül bir düştü. Yatırımcılar, E C B'nin faiz artırımlarının enflasyonu bankanın yüzde ikilik hedefinin hemen üzerine çekmesinin ardından, altı Haziran'daki Yönetim Konseyi toplantısında politika faizinin yirmi beş baz puan indirilmesini bekliyor.